Deneme 1 2 deneme D D D D D. Arkadaşlar merhaba. Merhabalar. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce sizlerle Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce sizlere kanalımın içeriği konusunda bilgiler vermiştim. Bu videomda <clears throat> Merhabalar. Merhabalar, ismim Beste İdil Çağraşan. Daha önceki videomda sizlere nelerden bahsedeceğimi, kanalımın içeriğinin ne olacağını anlatmıştım. Bu videomda sizlere gelen soruları açıklayacağım. Ve bunları aslında bir başlık altında incelemek istiyorum. Çünkü çok fazla soru geldi. Ben bunları part part ayırdım. İlk partım Erasmus nedir? İkinci partım İtalya'da Erasmus nedir? Üçüncü bölümde ise size dil öğrenmekle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Yani İtalyanca nasıl öğrenilir? Hani İtalyanca öğrenmek için neler yapmak lazım? Hangi kaynaklar kullanılır gibi konularda bilgiler vermek istiyorum. Şimdi bence sorulara başlayalım. Çünkü gerçekten güzel sorular geldi. Öncelikle soruları soran arkadaşlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum buradan. Daha sonra sorularımıza başlamak istiyorum. Şimdi ilk sorumuz Erasmus nedir? Bence en önemli ve en kritik soru bu. Erasmus nedir? Arkadaşlar, Erasmus Avrupa'nın yüksek öğretim kurumlarının birbiriyle iletişime geçtiği, birbiriyle ortak bir nokta kurmak için yaptığı bir programdır. Erasmus programından kimler yararlanabilir? Erasmus programından öğrenciler ve akademisyenler, akademik görevli personeller yararlanabilirler. Bu üniversiteye bağlı bir program olduğu için bunun dışındaki öğrencilerimizin yararlanması maalesef Erasmus'ta mümkün değildir. Bunun için belli bir burs verilir. Bu burs uluslararası ajans tarafından sağlanır ve bu bursu okulunuz size işte kendi imkanları doğrultusunda verir, belli sınırlar koyar, o sınırlar içinde alabilirsiniz. Bunlardan da daha sonra size bahsedeceğim. Onun dışında Erasmus nereden geliyor, neden ismi Erasmus diye merak ederseniz de Erasmus aslında küçüklüğünden beri eğitim hayatı boyunca Avrupa'da hem eğitim amaçlı hem de akademisyen olarak bulunan bir Rönesans dönemi hümanizm aşığı bir adamımız var. İsmi Erasmus. Bundan geliyor. Adam adını bu programa vermiş bulunuyor. Bundan sonra ilk sorumuzdan devam etmek istiyorum. Erasmus'u nasıl kazandınız? Erasmus sınavınız nasıldı? Şimdi benim Erasmus'unu kazanma sürecim Güzeldi. <laughs> Nasıl kazandığımı anlatmak istiyorum. Erasmus'umu ben bir okulumuzun düzenlediği bir sınavla kazandım. Zaten bütün okullar bir Erasmus sınavı düzenliyorlar size. Fakat Erasmus sınavının bölümleri farklı oluyor. Mesela bazı okullar sadece speaking yaparken bazı okullar speaking ve writing, bazı okullar sadece writing yapabiliyor duyduğum kadarıyla. Bizim okulumuz sadece test yaptı bize. Bütün okullarda genel olarak test ve speaking oluyor. Bizim okulumuzda test vardı sadece, speaking bölümümüz yoktu. Ve ben sadece test sınavına girdim. Test sınavından 60 gibi bir barajımız vardı. Ve bu barajı geçen herkes Erasmus'a gitmeye hak kazanıyordu. Ben tam 60 aldım. Ve Erasmus programına gitmeye hak kazandım. %50 okulunuzun kendi sınav notu. Yani Erasmus sınav notunuz. %50 de not ortalamanız alınır. Belli bir sıralama yapılır. O sıralama içine girerseniz Erasmus'a gitmeye hak kazanmış bulunuyorsunuz arkadaşlar. Erasmus sınavımız nasıldı? Dediğim gibi Erasmus sınavımız testten oluşuyordu. Bizim sınavımız çok zor bir sınav değildi aslında. Genel olarak okulların Erasmus sınavını buradaki arkadaşlarımdan öğrendiğim kadarıyla zaten çok zor olmuyorlar. Ama tabii ki de belli bir çalışma dönemi gerektiriyor. Dil seviyenize bağlı olarak da bu çalışma döneminizin süresi değişebiliyor arkadaşlar. İkinci sorum çok güzel. Erasmus kazanmak için nasıl bir çalışma yolu izlediniz? Arkadaşlar bu soruyu çok fazla aldım. Hani Erasmus'u nasıl kazanabilirim? Erasmus'a nasıl çalışabilirim? Aslında bu hiç zor bir süreç değil. Kesinlikle zor bir süreç değil. Bunu hani canı gönülden söylüyorum. Çünkü ben gerçekten İngilizcesi çok iyi olan bir insan değildim ve gerçekten sıfırdan başladım diyebilirim. Yani nasıl başladım? Şöyle. Erasmus'u kazanmayı öncelikle kafanıza koymuş olmanız gerekiyor. Evet, ben Erasmus'u gerçekten kazanacağım ve ben Erasmus'a gitmek istiyorum. Bunu dedikten sonra zaten her şey çok kolay oluyor. Ben sadece Erasmus için 1,5 ay ya da yanılmıyorsam 2 ay gibi bir kursa gittim. Bunlardan birisi YDS kursuydu. YDS kursuna gitmemin amacı Erasmus sınavının test olduğunu biliyordum. Ve speaking olayının benim için çok önemli olmadığını da biliyordum. Onun için sıradan bir hani konuşma amaçlı bir kursa gitmedim. YDS kursuna gittim. Ondan sonra IELTS ve TOEFL kurslarına gittim. IELTS kursu da hani işime yaradı test konusunda. Ama YDS en çok işime yarayan kurslardan biri oldu. İlk başta hani bir saçmalıkmış gibi geldi bana YDS kursuna gitmem. Çünkü hani test mantığıyla sürekli çalıştığı için konuşmanız pek fazla ilerleyemiyor bir YDS kursunda. Ama baktığınız zaman Erasmus sınavının sadece test olduğunu düşündüğümüz zaman bu işlemin mantıklı bir işlem olduğu söylenebilir. Onun için ben YDS kursuna giderek Bu işi başardığımı söyleyebilirim size rahatlıkla. Onun dışında dediğim gibi 1,5-2 ay gibi bir kurs hiç bilmeyen, İngilizcesi hiç iyi olmayan biri için yeterli olabilir. Kendinize bu konuda kesinlikle güvenin. Evet, ben Erasmus istiyorum, ben Erasmus'a gitmek istiyorum, bu işi de yaparım dediğiniz zaman kesinlikle yaparsınız. Deneyin. Onun dışında Erasmus'ta nasıl hibe alınır diye 3. sorumuza geldiğimiz zaman Erasmus hibesi okuldan okula göre değişebiliyor. Kesinlikle belli bir sınırlaması yok Erasmus hibesinin. Burada gelen arkadaşlarımızdan öğrendiğim kadarıyla mesela bazı arkadaşlarımız bütün hibelerini alabiliyorken bazı arkadaşlarımız yarım dönemin hibesini alıp bazı arkadaşlarımız hiç hibe alamayabiliyor. Bu tamamen sizin okulunuzla ve sizin okulunuzun aslında işte bu uluslararası ajans dediğimiz kurumla yaptığı işte ilişkilere bağlı. Ne kadar çok Erasmus öğrenci göndermişse, ne kadar başarı elde etmişse uluslararası ajans okula o kadar hibe veriyor ve okul da rahatça öğrenciye o kadar fazla hibe verebiliyor. Ama mesela ben Erzincan Üniversitesi gibi küçük bir üniversitede olduğum için hibe sorunları yaşayabiliyorum. Ama burada önemli olan sizin Erasmus'a gitmeden önce aldığınız hibe sözleşmesidir. Aldığınız hibe sözleşmesinde sizin ne kadar ay, ne kadar para alacağınız, atıyorum aylık 500 euro 10 ay boyunca alacaktır. Hibe sözleşmesini elinize aldığınız anda bu hibenin size tamı tamına verilmesi gerekiyor. Bu sizin hakkınız diye söyleyebilirim. Dördüncü sorum, Erasmus'ta anlaşmalı üniversiteler hangileridir? Şimdi şöyle bir şey, Erasmus'ta anlaşmalı olduğunuz bir üniversite yok. Yani ben şöyle söyleyemem. İşte ben Napoli'deyim şu anda ve Erasmus'ta eczacılıkta Napoli anlaşmalar vardır. Böyle bir genelleme yapamam. Çünkü Erasmus anlaşmaları okuldan okula değiştiği gibi fakülteler arasında bile değişebiliyor. Yani siz mesela Napoli'ye benim anlaşmam varken atıyorum makine mühendisliğinin Çek Cumhuriyeti'ne, işte matematik öğretmenliğinin mesela işte Fransa'ya anlaşması olabilir. Bunu kesinlikle okulunuzun, kendi fakültenizin anlaşmalarını incelemeniz gerekiyor. Bu da tabii ki ilk sorumuzdaki Erasmus nasıl kazandınız? Kazandıktan sonraki işlemler. Ama tabii ki bunları da araştırın. Belki sevmediğiniz bir ülke olabilir. Belki hiç aklınıza yatmayacak ülkeler vardır. Yani okulunuzun anlaşmalarını bilmeniz, önden bilmeniz bence sizin için yararlı.
Beşinci sorum, Erasmus yapmanın avantajları nelerdir? Ya Erasmus yapmanın çok fazla avantajı var. Açıkça söylemek gerekirse bir üniversite okuduğunuz sırada eğer bir Erasmus yapmışsanız bence bir üniversite daha bitirmişsinizdir. Yani iki üniversiteyle mezun olmak istiyorsanız üniversitenizin bir bölümüne kesinlikle Erasmus koyun. Artıları var, eksileri var Erasmus'un. Ama avantajlarını sorduğunuz için ben avantajlarından bahsetmek istiyorum. Biraz da dezavantajlarından da bahsedeceğim. Ama avantajları genel olarak hiç eğer dil bilginiz yoksa, speaking yoksa mesela konuşamıyorsanız İngilizce, kesinlikle İngilizce konuşmanızı sağlar Erasmus. Çok rahat bir şekilde sağlar. Onun dışında farklı bir kültüre geliyorsunuz, farklı bir kültür öğreniyorsunuz. Yani bir yıl eğitim almanız ya da yarım dönem eğitim almanız, 3 ay staj yapmanız, bunlar çok büyük etkiler bence insan hayatında. Çünkü bir değişime giriyorsunuz. İnsan da böyle hani sabit duran bir varlık değil. Hayat sabit durmuyor. Her şey değişim içinde. Siz de bir değişime giriyorsunuz. Bence çok güzel bir duygu, yaşanılması gereken bir duygu. Her öğrencinin bunu yapması gerekiyor bence. Yani bunu azmeden, özellikle isteyen bir öğrencinin kesinlikle peşinden gidip yapması gerekiyor bence. Ben gerçekten çok istedim. Onun dışında dezavantajlarından birazcık, yani çok kısa bahsedeceğim dezavantajlarından. Çünkü bilmiyorum, güzel bir video olsun istiyorum. Ama dezavantajlarından da bahsetmek gerekirse, ya dezavantajları mesela siz bir yıl gelip buraya alıştıktan sonra artık her şeyi benimsemişken gene bu kültürden çıkıp daha farklı bir kültüre gidiyorsunuz. Hani bir kültürel karmaşa yaşıyorsunuz kendi içinizde. Hani ne olmalı, ne doğru? Hani başka bir kültürdesiniz. O kültürün doğruları yanlışları var. Daha sonra daha farklı bir kültüre gidiyorsunuz ve o kültürün doğru ve yanlışları var. Hani artık bir yerden sonra kendi doğru ve yanlışlarınızı bulabiliyorsanız bu sizin için çok güzel. Ama eğer bulamıyorsanız bu iki kültür arasında zaten kayboluyorsunuz. Ama bulmuşsanız dediğim gibi dezavantajlarını avantaja çeviriyorsunuz. Onun dışında Erasmus'un IELTS'tan farkı diye bir soru gelmiş. Bu gerçekten çok çok farklı iki konu. Çünkü Erasmus dediğimiz olay zaten IELTS'in, TOEFL'ın ve YDS'nin çok dışında bir olay. Mesela benim işte aslında IELTS konusunda pek bir bilgim yok ama hani IELTS kursuna gittiğim için IELTS'i birazcık biliyorum. TOEFL'ı da az çok biliyorum. Şimdi onun için çok fazla TOEFL açıklayamayacağım ama IELTS'i daha net bir şekilde açıklayabilirim size. IELTS dediğimiz olay bizim 4 bölümden oluşuyor. Bu bölümlerden konuşma, dinleme, hani yazma ve writing, Writing, reading, aynen, speaking. Yok olmadı, bir saniye, bir kere daha dönüyorum. Reading, writing, speaking, listening. Heh, şimdi oldu. Bu 4 bölümden oluşuyor. Bu 4 bölümü siz yaptığınız zaman bildiğim kadarıyla 0 ile 9 arasında bir oran var. Bu 0 ile 9 arasındaki işte sayılardan birini bu 4 bölümün ortalamasına göre alıyorsunuz ve bu aldığınız puan sizin uluslararası üniversitelerde başvuru yapmanızı sağlıyor ve orada eğitim hakkı almanızı sağlıyor. IELTS dediğimiz olay bu. Peki IELTS'in Erasmus'tan farkı ne? Yani Erasmus zaten üniversite sırasında yapılması gereken okulunuzun diğer üniversiteyle anlaşması esasına dayalı bir program olduğu için IELTS de tamamen farklı. IELTS'te olduğu gibi bireysel olarak başvuru yaptığınız halde Erasmus'ta okulunuza bağlı bir başvuru yapıyorsunuz. Okulunuz aracılığıyla başvuru yapıyorsunuz. Onun için eğer şu anda bir yükseköğretim programına dahil değilseniz, akademik görevli ya da öğrenci değilseniz, üniversite öğrencisi, Erasmus'tan faydalanmanız mümkün değildir. Ama IELTS'ten faydalanmanız bir o kadar mümkündür. Yani ikisi kesinlikle çok farklı programlar. Gene TOEFL, bunun IELTS'e aynı mantıkla çalışır. Gene YDS bunda. YDS zaten çok farklı bir alan. YDS'nin uluslararası geçerliliği yoktur. YDS sadece Türkiye içinde geçerliliği olan bir sınavdır ve ÖSYM tarafından hazırlanır. Bu daha farklı bir boyut. Son olarak da bana Napoli ile ilgili çok fazla sorular geldi ve ben bu soruları ayrı bir başlık altında incelemek istediğim için Napoli sorularını bir kenara ayırıyorum. Lütfen arkadaşlarımız bu konuda rahat olsunlar. Ben Napoli sorularını çok güzel bir şekilde açıklayacağım. Çünkü hani Napoli gerçekten Erasmus hayatındaki ayrı bir başlık. Sorular direkt hırsızlık ne derecede, mafya ne derecede, işte Napoli nasıl bir yer, hani yaşar mıyım ölür müyüm sorusu bile soruldu bana. Onun için Napoli'yi çok ayrı bir başlık açmak istiyorum ve Napoli başlığımı böyle bir ortamda değil de daha bir dış çekimde, güzel bir ortamda, güzel bir Napoli manzarasında, güzel bir şekilde açıklayacağımı umuyorum Napoli'yi. Daha sonra vize işlemlerimle ilgili sorular geldi. Vize işlemleri gerçekten çok karışık çünkü şu anda buradayız ama vize işlemlerini hala kendi aramızda bile aydınlatmış değiliz. Yani herkes vize işlemleriyle ilgili başka bir şey söylüyor. Onun için vize işlemleri için de aynı şekilde ayrı bir başlık açacağım. O iki konuyu daha sonraki videolarımda sizlerle paylaşacağım.
Umarım bu video sizin için verimli olmuştur. Eğer <laughs> beğenmek istiyorsanız <laughs> beğen butonuna, <laughs> abone olmak için abone ol butonuna basınız. Lütfen basın arkadaşlar. Gerçekten sorularınız için tekrardan teşekkür ediyorum. Umarım çok verimli, çok güzel bir video olmuştur. Sizler için de, benim için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. <laughs> Ya niye böyle aksilikler